Bir insan ne kadar sinirlenirse ne olur? Bugün bunu yapacağız. Ve şimdi bebeklerde görülen ve büyüklerde çok az nadiren görülen %0 siniri, yani hiç siniri ve genelde çok sakin insanlarda görülen bir şeydir bu. %0 sinir sakin demektir. Yani %0 sinirli olan bir insan rahat konuşabilir, yemeğini rahat yiyebilir ve işleri rahat yapabilir. Ancak %1 ile 5 arasında olduğunda bu siniri biraz fark edebilirsiniz. Eğer %6 ile %20 arasında sinirlenme olursa normal bir sinirlenme olur. Ancak biraz hafif. Yani sadece bu sinirde kendi kendine sinirlenme ya da saçma sapan şeyler konuşma falan olabilir. Eğer bir insan %35 sinirlenirse bu sefer artık hafiften şiddet uygulamaya başlayabilir. Bir insan %55 sinirlendiğinde şiddet uygulamaya başlar ve artık sinirine hakim olamayabilir. Eğer bir insan %70 sinirlenirse şiddetlenir ve ortalığı yakıp yıkabilir ya da katil olabilir. Bir insan %90 sinirlendiğinde bu insan çok dikkatli olmalıdır. Aksi takdirde sakinleşmediği sürece Allah'a, İslam'a, milli değerlere, masumlara ve düşmana küfür edebilir. Evet, genelde %90 sinirlenen insanlar ortalığı yakıp yıkarlar. Konsol kırarlar, pişman olsalar da iş işten geçer. Allah'a küfrederler. İslam'a da küfredenler mutlaka var. Ancak diyelim ki bir Müslüman %90 sinirlendi. O zaman en kötü sadece sinirlenmiş olur. Bir insan %95 sinirlendiğinde birazcık daha ağırlaşmaya başlar. Eğer bir insan %100 sinirlendiğinde, ki bu nadiren görülen bir şey, Allah'a çokça ağır küfürler, İslam'a çokça ağır küfürler, herkese ağır küfürler olur. Ancak öyle böyle değil. Yani küfürün yanına biri başka küfür eder falan filan böyle falan. Küfürleri birleştirir ya da küfür eder. Küfürü şiddetlendirir. Böylece küfreder. Ya ortalığı yakıp yıkar. Ve Çok kavgacıl olur. Eğer bu sinir öğrencide görülürse öğretmen not korkusu artık bitmiş olur. Hatta öğretmene yumruk dahi atma hevesine girebilir. Evet, öğretmene yumruk atma hevesine girebilir. Ancak bundan kaçın, çok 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 dikkat olun yani. Çok dikkat edin. Ancak iyi yanı %100'lüğünün sinirinin çok çok nadiren görünmesi. Genelde terörist ve kafirlerde görülen bu oran gittikçe belki de artmaya başlasa da nadir olmaya devam edecektir. İnsanların bir geneli %5 ila %35 arasında sinirli olurken %0 ile %100 sinirlenen insanlar nadir görünürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.